Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sekizinci sınıf Friendship birinci ünite dördüncü sorumuzu çözeceğiz. Evet, soruya başlamadan önce videoyu durdurup soruyu kendiniz çözebilirsiniz ve daha sonra soru çözümünü benden dinleyebilirsiniz. Ben soru çözümüne başlıyorum. Evet, önce nereden başlıyorduk? Bu dördüncü sorumuz, her zaman soru köklerinden başlıyoruz okumaya. According to the proverb, which of the following is true? True, doğru demek. Bu soru köklerinde buraya dikkat ediyoruz. Doğru ya da yanlış kısmına. Yazalım. Doğru. Evet. Proverb, atasözü demekti. Atasözü. Atasözüne göre, Eskimo atasözüne göre hangisi doğrudur diyor. Önce şimdi atasözünü okuyalım. You never really know your friends from your enemies until the ice breaks. Ne diyor burada? Buz kırılana kadar gerçek arkadaşlarını düşmanlarından asla ayırt edemezsin diyor. Şurada önemli kelimeler var. Onları yazalım. Until, e kadar, e kadar. Enemy, düşman. Şöyle yuvarlak içine alıp gösterelim. Friends'i biliyoruz zaten. Düşmanlarından ayırt edemezsin. Gelin şimdi şıkları inceleyelim. You can easily understand your real friends in times of trouble. Trouble neydi? Trouble sıkıntı demekti. Problem demekti, bela demekti. Sıkıntılı zamanlarda gerçek arkadaşlarını, your real friends, gerçek arkadaş, you can easily understand. Understand, anlamak demek. Kolaylıkla anlayabilirsin diyor. Evet. Yazalım. Understand. Anlamak. Evet. Bu şıkkımız yukarıdaki atasözünü destekliyor. O yüzden buraya tik koyduk. Atasözümüzde ne diyordu? Gerçek arkadaşlarını düşmanlarından buz kırılana kadar ayırt edemezsin. Yani buz kırıldığı zaman sıkıntılı bir zaman.
Ve buz kırıldığında düşmanını, dostunu birbirinden ayırt edebiliyorsun. Yani dostun sana yardım eder, düşmanı seni buz kırıldığı zaman buzun üstünde bırakır, kaçar. O anlamda söylüyor. B şıkkını inceleyelim. Her ihtimale karşı sorudaki bütün şıkları inceleyeceğiz. Sonra emin olduğumuzda şıkkımızı işaretleyeceğiz. Bu da bir taktiktir, tekniktir. You will never know your aggressive friends until they hate you. Hate, nefret etmekti. Onlar senden nefret edene kadar senin agresif arkadaşlarını asla bilemezsin. Bununla bir ilgisi yok. O yüzden bu şıkkı eledik. Your friends may be amusing when they go to picnic. Onlar pikniğe gittiği zaman, when, dığı zaman anlamı katıyor cümleye. Dığı zaman. Onlar pikniğe gittiğinde arkadaşların eğlenceli olabilirler diyor. Bununla hiçbir ilgisi yok. O yüzden bunu da eledik. Devam edelim. D şıkkını inceliyoruz. You will have caring friends when winter comes. Kış geldiği zaman, winter kış demek. Kış mevsimi geldiği zaman senin arkadaşların seni koruyup kollayacak, dikkat edecek. Care, dikkat etmek demek. Senin arkadaşların sana dikkat edecek. Bu da olmaz. Bunu da eledik. Evet, A şıkkı sorumuzu destekliyor. Doğru cevap A deyip işaretliyoruz. Bu sorumuzu da çözdük. Yeni soru ve videolar için kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.